Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir hesap tanıtım videosu sizi bekliyor. Öncelikle
Savaşa katıl.
şu ifadelerden başlayalım.
Efsane ol. Savaşa katıl.
Eski ifadeler de mevcut aynı zamanda.
Efsane ol.
Şöyle bir kasamıza göz atalım. Arkadaşlar genelde dediğim gibi tabii giysi de önemli ama şöyle söyleyeyim ben size. Hani bu tarz şeylerde genelde silah çok çok daha fazla önemli. Giysilerimiz gayet güzel arkadaşlar. Çok eski seçkinlerimiz yok ama gayet güzel açıkçası. Benim standart olarak kullandığım her zaman iki giysi var. Bu kadar giysi olmasının pek bir önemi yok açıkçası. Hızlıdan geçiyorum arkadaşlar. Evet.
Savaşa katıl. Efsane ol.
Birazcık da silahlardan bahsedeyim ben size. Olması gereken silahları hemen hemen çıkarttığım gibi ama AK'yi en son alt seviye basmıştım. Geçenlerde de Dragon AK bedavaya çıkmıştı. M4A1'lerimiz bayağı iyi. AK'lerimiz gayet güzel.
VSS olarak bu Ateş Aronu çift olanı tavsiye ederim size. Gayet güzel. MP40'ın tabii ki sarısı çok iyi. Gerçi şu an Kobra etkinliğinde bir MP40 gelecek ama artık sarı MP40'ı ne kadar geçer onu bilmiyoruz. 7+3 P90'ımız mevcut. Pompalı tüfekler arasında M114'te bu ateşli olan gayet iyi. Bunu da geçenlerde çıkarmıştık ama arkadaşlar doldurması çok iyi. Çok sağlam açıkçası, tavsiye ederim. Tavamız, palalarımız istenmediği kadar var. <laughs>
Savaşa katıl.
Arkadaşlar.
Efsane ol.
Önemli olan güzel dostluklar kurup güzel keyif alabilmek bu oyunda. Tabii ki hesabın güzel olması önemli. Yalnız buralar hiç şansımız yaver gitmiyor. Güzel etkinlikler var. Bu Kral Boksör nereden baksan sıfırdan başladı. 45 tane özel bilet bastık fakat ama hala çıkmadı. Ne zaman çıkacak onu da tam olarak kestiremiyorum açıkçası. Pek hoşuma gitmedi diyebilirim. Atölyede yine çok güzel. Fena değil. İzlediğiniz için teşekkürler.
Savaşa katıl.
Daha güzel videoların gelmesini istiyorsanız eğer like atıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Efsane ol.
Kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Savaşa katıl.
Hoşça kalın.
Efsane ol.